Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup burada çıkan zile tıklayarak bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göre işaretleyip kaydedip basarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elşad, bugün sizlerle Çin'den yani AliExpress'ten alabileceğiniz 5 efsane ürünü sizlere göstereceğiz. Şimdi hemen arkadaşlar ilk ürünümüzden başlayalım. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar ilk ürünümüz oyuncu klavyesi. Renkli klavye var gördüğünüz gibi arkadaşlar. 30 dolar, 29 dolar 30 sente ve 48 dolar 77 sent arası. Yani siz bu o renkli klavyeleri alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel arkadaşlar renkli klavyeler. Şu an bu arada indirimde arkadaşlar. İndirimin de bitmesine çok az kaldı. Şimdi arkadaşlar hemen ikinci ürünümüze geçelim. İkinci ürünümüz arkadaşlar gördüğünüz gibi kulaklık. Bu kulaklık da şu an indirimde arkadaşlar. Yani ben de indirimde olan ekipmanları seçtim arkadaşlar gördüğünüz gibi. 16 dolar 83 sente alabilirsiniz. Bu kulaklığı da arkadaşlar gördüğünüz gibi Cotton It G2000 kulaklık gaming oyun kulaklığı arkadaşlar gerçekten çok fazla sipariş edilmiş. 2158 sipariş. Yani çok 1747 oy. Çok iyi bir kulaklık gerçekten. Böyle buradan da gösterelim. Şimdi bu kulaklığı da sipariş edebilirsiniz arkadaşlar. İndirimli fiyatta şu anda. Hemen üçüncü ekipmanımıza geçelim. Üçüncü ekipmanımız arkadaşlar gördüğünüz gibi webcam Logitech kamera. Böyle arkadaşlar kamera. Şu an bu kamerada indirimde ama arkadaşlar fiyatı biraz pahalı. 36 dolar 74 sente alabilirsiniz. İndirimin bitmesine 2 gün kaldı. Gördüğünüz gibi webcam kamera ve siz arkadaşlar bu pahalı olduğu için başka kameralarda webcam yani alabilirsiniz. Yani Intex It 309 VC yani bu çok iyi bir webcam arkadaşlar. Onu da alabilirsiniz yani. Şimdi hemen dördüncü ekipmanımıza geçelim. Ve arkadaşlar burada profesyonel B1800 mikrofonumuz var. Gerçekten çok iyi bir mikrofon arkadaşlar. Böyle göstereyim. Bakın.
Hazırlanmış hali. Dur lan. Şu an arkadaşlar bu da indirimde. Ve 29 dolar 99 sent, yani 30 dolar alabilirsiniz. Bu mikrofonu da gerçekten çoğu YouTuber kullanıyor bu mikrofonu arkadaşlar. Sizin de almanızı tavsiye ederim. Şimdi hemen diğer ekipmanımıza geçelim. <clears throat> Ve burada arkadaşlar <clears throat> bir mouse var. Çok ucuza, yani bu 10 dolar, fiyatı 10 dolar ama indirimde 6 dolar 49 sente alabilirsiniz bu mouse'u da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kablolu, USB kablolu bilgisayar mouse'u arkadaşlar. Şu anda bir dakika böyle göstereyim bunda. Yani çok iyi bir mouse arkadaşlar. Ve bu mouse'un yani altına koymak için de arkadaşlar bir mousepad'imiz var. Onu da hemen sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle bir mousepad arkadaşlar. Yani altı fiyatları aynı neredeyse arkadaşlar. Mousepad'de ben de sipariş etmeyi düşünüyorum böyle mousepad arkadaşlar. <clears throat> Bunun büyükleri de var. Yani hem klavye hem de mouse koyabilirsiniz. Böyle mousepad'lerin üstüne arkadaşlar. Şu anda 6 dolar 35 cent fiyatı arkadaşlar. <clears throat> Burada teslimat günü falan 21-37 gün arası teslimat ediyorlar arkadaşlar. <clears throat> Ve onunla böyle bir bakın arkadaşlar, onun küçüğü de var. Yani bu biraz büyük gördüğünüz gibi. Bu klavye için hem mouse için, bu sadece mouse için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da 5 dolar 51 cent alabilirsiniz gerçekten. Bu arada yani bu aynı satıcının şeyleri arkadaşlar. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu hep tüm yani ekipmanların linki açıklamada olacaktır. Oradan bulabilirsiniz bunların linkini. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Diğer videomuzda görüşene kadar lütfen videoya like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve abone olduktan sonra bildirimleri de açarsanız bizi sevindirmiş olursunuz. Bu videoyu arkadaşlar 120 like gelirse sevinirim. Ve daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.